Selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Gas Station Manegar oynuyoruz. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Hemen birlikte başlayalım. Şanslı bir. Tamam, geç geç. Atlamak için basılı tutunuz. Yeni oyun zaten, yeni ben oyun başlatacağım. <coughs> Koş ne? Neyse şöyle. Değişik değil. Ha. Gel gel, buyurun buyurun buyurun. Buyurun buyurun efendim, buyurun. Oo buyurun. Bir dakika ya, sen çok yüksek. Ayarlar. Tamam. Biraz tamam. Yok. Tam tersi. Ayarlar. 109. Tamam, böyle iyi. Eyvah abim, gitmeseydin ya. Hey. Lamba temizleme aldım. Ha. Alayım mı? Aldım. Yanına bir. Kirli yerler. Temizle. Tamam. Tamam. Ha, paspası. Bekle, şunu şuraya bir koy. Tamam. Saklan. Evet.
Aha bekle, müşteri var. Boş ver şimdi şunu. Tamam abicim çekil. Anne videodayım. Nasıl? Siparişi teslim almak için müşteriyle konuşun. Konuş. Söyle abi. Şunu bırak şunu bırak. Söyle abi. Abi şaka yaptım. Gel ya. Ama olmaz ki ya. Ayıp valla. Neyse. Bu ne lan? Her neyse. Müşteri geldi. Konuş lan. Konuş. Konuşsana. Ha, depom için 16,6 dolar değerinde kuruş. Arkadaşlar dışarıda müzik var. Kusura bakmayın. Abi çalma abi. Ne oluyor oğlum? Atom bombası vuruyorlar. Abi çalma müzik. Depom için 16 değerinde kurşunsuz 90 istiyorum. Tamam. 16,6. Abi yapma abi. Ya yanlış yanlış, bir dakika. Abi lütfen bir kere daha, bir kere daha. Ne olursun. Nereye gittin? Ana kasada parasını alacağım. Dur. Parasını vermeden olmaz tabii canım. Geç. Nasıl gideceğim? Bir. Hadi görüşürüz abi. Allah'a emanet ol. Ne oluyor oğlum? Düğün mü oluyor? Sadece 5,4 5,4 5,4. Ne oluyor? Pompa kaç? 2. Gel abi bekle bir dakika. Anlamadım. 5,8 galon. 5,8 galon. Tamam.
5 tamam. İlk defa bir şey gördüm. 5,8. Bekle abi lütfen. Devirme ya. Devirme lan, devirme. Senin mi? 2. Ver. 1. Ne oluyor oğlum dışarıda? Hazır mıyız gençler mi? Piyanist bana bırakma. Ne oluyor oğlum? Hay ben video çekeceğim şansım ya. Oğlum dışarıda düğün var, düğün, bu ne? Ya. Lan hiç sevmem ya. Çok rahatsız ediyor bu şeyler. Hayır, ormanlık alanda çalamıyor musunuz ya? Ben istemiyorum belki kardeşim. Benim de hakkım yok mu? Allah Allah. Son taraflar ya. Kardeşim. Ah, su bitti al. Nereden dolduracağım ben? Piyanist bana bırak. Oğlum dışarıda piyanist bana bırak çalıyor ya. Piyanist bana bırak. Oğlum müşterileri kaçır. Kovayı aldım. Önce musluktan neye doldur ha. No. Tamam. Tamam. Aha müşteri geldi. Yok. Aha müşteri yok. Aha müşteri yok. Aha müşteri yok. Yok yok. Gel abi gel. Abi gel gel geç. Ben de sana geleyim mi? Zıplama yok mu lan? Ya kamera değiştirmiyor. Oğlum ben niye böyleyim? Ne istiyorsun abi? Söyle söyle. Yedin ömrümü yedin. 41. Tamam hepiniz gidin. 41,4. 1,4.
Doğru. 42 virgül oldu. Bir şey olmaz. Geliyorum abicim. Kasa kaç? 2. Hemen hemen hemen. Ver. Aldım kasa 2. Ver parayı. Hadi şimdi git buradan. Ya ben fazladan doldurdum lan. Paramı ver. 27 dolar. 27 dolar. Fazlasını doldurmam ha. 27 dolar. Ah. 27,82 sent. 82 santim alırım ha. Ben nereye kadar getiriyorum bunu ya? Allah Allah.